Sakıp Sabancı'dan altı hayati başarı tavsiyesi. Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuzda Türkiye'nin en etkili iş insanlarından biri olan Sakıp Sabancı'nın hayatından çıkardığımız başarı derslerini ele alacağız. E, Sakıp Sabancı, sadece iş dünyasında değil, toplumsal katkılarıyla da örnek alınası bir figür. Şimdi onun tavsiyelerine daha yakından bakalım. Birinci, azim ve kararlılık. Sakıp Sabancı karşılaştığı her türlü zorluğa rağmen asla pes etmeyen bir yapıya sahipti. Onun iş hayatındaki başarısının temelinde yılmadan çalışmak yatıyor. Başarının sırrı sabırdır, diyen Sabancı, bu sözüyle bizlere azimle çalışmanın kapıları açabileceğini hatırlatıyor. iki. İlişkiler ve ağ kurma. İş dünyasında başarılı olmanın yollarından biri de geniş bir sosyal ve profesyonel çevre edinmektir. Sakıp Sabancı, güçlü iş ilişkileri ve geniş bir ağın fırsatlar yaratabileceğine inanırdı. O, karşılıklı güven ve saygıya dayalı ilişkilerin uzun vadeli iş başarılarını getireceğini vurgulardı. Üçüncü, risk alma. Sabancı, yüksek kazançlar yüksek riskler gerektirir sözüyle iş dünyasındaki başarısının bir kısmını doğru zamanda aldığı risklere borçlu olduğunu belirtir. Ancak bu risklerin her zaman bilinçli ve hesaplanmış olması gerektiğini de ekler. Dördün, eğitime yatırım. Eğitimin bireylerin hayatını değiştirebilecek güçte olduğuna inanan Sakıp Sabancı, kişisel ve kurumsal düzeyde eğitime büyük yatırımlar yapmıştır. Sabancı Üniversitesi, onun bu inancının bir ürünüdür ve Türkiye'de eğitim alanında çığır açan bir kurumdur. Beşi, toplumsal sorumluluk. Sakıp Sabancı, iş dünyasındaki başarısını toplumla paylaşmanın önemine inanırdı. Kurduğu vakıflar ve sosyal projelerle toplumsal sorumluluk bilincini her daim ön planda tutmuştur. Altıncı, geleceği görebilme. İş dünyasında uzun vadeli başarılar elde etmek için gelecek trendlerini ve fırsatları görebilmek şarttır. Şakla Bibida. Sakıp Sabancı, pazarın dinamiklerini ve teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek her zaman bir adım önde olmanın peşindeydi. Sakıp Sabancı'nın başarı hikayesi ve tavsiyeleri yalnızca iş dünyasında değil, hayatın her alanında ilham verici. Umarım bu tavsiyeler sizlere de kendi hedeflerinize ulaşmada yol gösterir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.